Seçin abi.
Bizimkiler bizim ekran ne zaman gözüküyor acaba?
Random değil mi onlar ya?
Yani bence sefer bir yer olsun. Şu an full position iyi görünüyor. Sergi geçeceğim.
İnan var, inan var.
Nerede lan? Oğlum işaretleyi versene şunu. Nereye indi o pezevenk?
Salağın üstüne ineyim mi?
Vay.
Dikkat ediyor biri, dikkat edin.
Aa, helikopter.
Oğlum bir şey, böyle bir şey olduğuna emin misiniz?
Oğlum helikopter bana sıkıyor.
Abi ondan para düştü. Seksen.
Sıkın sıkın sıkın.
Chopper down.
Dalın
Chopper down,
Chopper'a sıksın.
abi dalın.
chopper down.
Ne oluyor lan, kafama düşüyor o chopper.
U A V is out of fuel. Returning for resupply.
Oğlum çatıya düşme. Ay ananı ya. Çatıya düşme.
Çatıya mı düştü?
Abi niye uzağa düştü gerizekalı, niye uzağa düştü?
Tabii ya.
Tepeye gelsen şunu verip bak burada şey var. İp var, iple gel dışarıda bak. Altında.
Erhan gittiğin yerde adamlar var.
Geldim geldim. Au.
Ya bu ne yapıyoruz ya? Çıldıracağım şimdi.
Kırın onu, kırın. Down, ikisi de down.
Geldim.
Herifi aldım. Şuraya gidin abi, adamları indirin.
Balonu açıyorum. Balonu açıyorum.
Neredesin?
Arkanızdayım. Geldim.
Oğlum adamı alsaydık iyiydi, orada paraları var.
At abi. At abi. Al, alır bu.
Yo, aldım.
Sen balonu bekle.
İkisini
In the
Ben
de aldım.
building, it cannot
yanına gidiyorum.
Ben bitti.
be stolen.
Daha fazla lazım.
Aa, what the fuck dedi.
Aldın paraları.
What the fuck dedi.
Ben balonu açtım, para gitti.
Parayı aldın mı?
Aldım aldım.
Abi.
Aldım. Beni koruyun lan lan beni koruyun.
Tamam, o öldü. Onun parasını alacağım ben.
Oğlum beni kaldırın. Kaldırın, bok gibi para var bende.
Tamam dur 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 dur.
Buraya para düşüyor.
Ee, paralar
O paraya gitsek ne güzel.
You evaded the enemy track.
Hizmet ediyorum.
Good work. Part of the care package.
Aa, bir milyon oldu galiba. Tamam, sıfırlamış hepsini.
Geçtik overtime.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
İşaretle.
Oğlum bir gariplik var ya.
Allied U A V overhead.
Bu ne ya? Beni kaldır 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 kaldır.
U A V açtım.
Allied U A V overhead.
Kaldırmaya gidiyor Erhan.
Arkada mı herifler?
Tamam oraya bir air strike attım, uğraşmayın.
Phoenix three, good copy. Strike inbound.
Şimdi versin de.
Shot missed.
Tamam parasını alalım.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Sağdan iniyor herif. Tam kafanıza indi.
Parası var.
Patlattım onu, patlattım.
İşte bu ya. Oyun böyle oynanır abi.
Al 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 al. Açın.
Hadi az kaldı.
Neler oluyor ya?
Parayı verdik mi oradaki? Onları aldım.
Oğlum biri sırtında parayla geziyor ya.
Dur abi dur dur.
Ben.
Abi balon balon yol, bunu yollayın onu. Ölürse gidiyor paramızı. Şunu U A V açayım size bir U A V.
Şu salağın parasını alayım şuradan. Aldım.
Aldın mı? Ha, onu almaya gelmiştim ben.
yetmiş beş bin oldu.
Allied U A V overhead.
Bak aldım onu.
Balon, balon yok.
Ha balon var. Balon var. Gel gel.
Balon mu?
Geliyorum.
Geliyoruz.
Attım.
At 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 at. Oh. Lan bendeki kaldı.
Tamam abi, başka balon bul. Bu ne? U A V. Alın size bir U A V daha.
Aa, mark, marklandım ben.
Allied U A V overhead.
Balon buldum.
Ha devam, daha para var.
Yanıma gelin. Yanıma gelin.
Geldim.
Açtım.
Aç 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 aç.
Yükle yükle. Ara yüklesin.
Tamam.
Ben yükledim. Sen de yükle.
Şu kasinoya gireyim ben.
Beni markladılar.
Burada bok var.
Ama bana bir şey olmaz, merak etmeyin.
Gitti gitti gitti.
Hayvan gibi para var.
Aldım parayı da.
Oha!
Hadi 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 hadi.
Oh, elli yedi bin daha oldu.
Allied U A V overhead. Your work is done.
Ve
İşte bu.
All enemy teams eliminated.
birinciye!
Bak ye.
<laughs> Woohoo!
Ruby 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 Ruby.
İyi kazandık be. Çok iyi oynadık ya.
Kayserili gibi oynadık anasını.
Evet abi, resmen Kayseri gibi.
Aynen ha, para bizdeydi hakikaten. Para bizde.
Gönlüm sende.
Gönlüm sende. Olmadı ama olsun.